Herkese merhabalar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere küçürek öykü ile ilgili önemli bilgiler paylaşacağız. Hazırsanız videoya geçelim.
Küçürek öykü, yapısı gereği, öğüt verme, karakter geliştirme, okuyucuyu belli bir noktaya taşıma gibi amaçlar gütmez.
Yoğun ve sıkıştırılmış niteliği ile şiirle hikaye arasında bir tür olarak gelişmiştir.
Şiirde olduğu gibi az kelimeyle en çok şeyi söyleme esası vardır. Bu özelliğinden dolayıdır ki içinden bir kelimeyi bile çıkarmak öykünün anlamını zedelemektedir. Bazen bir romandan daha çok şey anlatabilir.
Öykücük, minimal öykü, kısa öyküler, kısa kısa öyküler, minik öykü, sımsıkı öykü gibi pek çok şekilde adlandırılmakla birlikte, edebiyatımıza küçürek öykü terimini Profesör Doktor Ramazan Korkmaz kazandırmıştır.
Bu tür hikayeler yedi yüz elli kelimeden az olan hikayelerdir. Bunlar arasında tek cümlelik hikayeler de vardır.
Küçürek hikayede hacminden dolayı hikayenin unsurları ile ilgili pek çok ayrıntıya yer verilmez, şiirde olduğu gibi yoğun ve imgesel anlatımdan faydalanılarak hikaye kurgulanır, hikayede verilmeyenlerin okur tarafından tamamlanması beklenir.
Küçürek hikayeler, insan yaşamından dondurulmuş kısa anlar, yaşanmış küçük olaylar, anekdotlar, kurulan düşlerden birisi, bir monolog, bir içsel konuşma olarak okuyucunun karşısına çıkar.
Bu tür hikayelerde de diğer hikayelerde olduğu gibi insana özgü gerçekler, bireyselleşme, yalnızlık, yabancılaşma ve benzeri tematik yapıyı oluşturur. Küçürek hikayelerde çok küçük bir olay ya da durum anlatıldığı için şahıs kadrosu, zaman ve mekan gibi yapı unsurları sınırlıdır.
Küçürek hikayede anlam anlatılan şeyde değil, anlatılmayan, gizlenen şeyde ortaya çıkar, bu yüzden yoğun, dolaylı anlatıma ve sembolizme dayanmaktadır.
Küçürek hikayenin dünya edebiyatında önde gelen isimleri şunlardır: Julio Cortázar, Dino Buzzati, Franz Kafka, Oscar Wilde'dır.
Küçürek öykünün Türk edebiyatındaki temsilcileri ise, Ferit Edgü, Sevim Burak, Necati Tosuner, Refik Algan'dır.
Tortu. Sadece kemanını vermedim, yıllar sonra yeğenine armağan ettim, o da öğrenememiş doğru dürüst, evlerinin bir duvarına asmış, ben zaten hiç beceremedim, hiçbir şey, iç yangını anılar yaratmaktan başka.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız ki bu video sizin için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.